Evet dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ercan abi, Yakup abi. <laughs> Sinop tarafa doğru bir gazlamaya çıktık. Hava güzel bulduk. Şöyle bir Sinop tarafa doğru. Hep Samsun'a gidiyoruz dedik ya. Böyle bir kez de Sinop tarafa doğru gidelim dedik. Vallahi Sinop merkeze doğru gider miyiz bilmiyorum ama böyle gideceğiz. Hava güzel ama biraz geç çıktık galiba, Sinop'a gitmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü saat 2:45 geçiyor. Akşam da erken olduğu için. Vallahi yolda göreceğiz. Hadi gazlayalım. Allah'tan yavaş gideceğim dedim ya. Aa 162. Düz yolda. Ananı satayım, radar var. Yo, radar değilmiş. Lan niye gaz kestim ben ya? Radar zannettim. Polis abi geç dedi. Ya bu yolda da çok radar var. Özellikle bugün pazar ya. Hava da güzel. Radar kurmuşlardır ama inşallah girmeyiz bakalım. Serhat abiyle Ercan abi kapışıyor. CBR 250, Dominar 400. Bunlar bugün artık kapışıp dururlar anasını satayım. Aa, Ercan abi geçti. Tabii siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle geniş açıdan. Yakup abiyle arkadan biz gidiyoruz. <laughs> Oo, Ercan abi geçti. Bayağı fark açtı. Abi 400 gidiyor ya. Ana ben de 150'lere uğraşmışım. Abi bugün ben Sinop'a gidersek eğer orada bir yokuş var. Oradan aşağı deneyeceğim. Eğer hava güzel şey yaparsa, yine böyle devam ederse 170 yaparım diye düşünüyorum ya. Rekorum 168. Oğlum motor güzel gidiyor. Ben anlamadım. Ne var la bu yolda? <laughs> Radar olmayacağını bilsem ben burada 165 falan yaparım rahat. Düzlükte güzel gidiyor. Burada bir tekrardan kapatayım. Arkam boş.
157. Ya daha çıkmıyor. Bu kadar, ne yapalım? Oğlum nasıl kalktım ya? ABS olsa <laughs> ABS olmasa kurtaramıyordum. Radar var. Tahmin ettim ya. Şu virajda oluyor genelde. Ne güzel hızlı hızlı gidiyorduk ya. Karşıdan da motorlar geçiyor. Adventure'lar. <laughs> Ana hız yapamadım lan. Rüzgar var burada. Çok iyi. Dağlara bak. Adamlar dağlara oymuşlar yol yapacağız diye. Radara girdik ama bizi durdurmadılar. Bilmiyorum. Ama tüneller geldi. Gerze'ye yakın. Tünelde bir gazlayalım bakalım. Bak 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 bak. Tünele gelince abi motorcular kuduruyor ya. Rüzgar da yok ya mis. Ama sekiyor lan burası. Acaba egzozun sesi geliyor mu? Ay be. Evet. Karşımız Gerze. Gerze de güzel yer ya. Kıyı okulu da. <laughs> Sinop gibi. Evet, Gerze viyadüklerindeyiz. Aşağısı Gerze. Oğlum oğlum buranın suyu çok güzel lan. Masmavi ya. Ama tuzlu. Biz girmiştik buraya biliyorum çünkü. Şurayı açtıktan sonra Gerze'si mükemmel ya Gerze. Abi Sinop başka bir şey. En mutlu şehir Türkiye şey. Türkiye'mizin en mutlu şehri Sinop. <laughs> En mutsuz şehri de Samsun herhalde.
Denize bak, denize. Çok güzel. Aa, Sinop gözükmeye başladı. Şurası böyle buğulu şekilde gözüküyor ama siz göremezsiniz büyük ihtimalle. Her zaman söylüyorum bunu, geniş açıdayım şu an. Biz şu aşağıdan yüzmeye gitmiştik Ercan abiyle birlikte. Çok güzel ya buralar. <laughs> Bakalım kaç yapacağız. Bu yokuş için buraya geldik. Hadi bakalım. Hadi. 167. 160. 160. 170. 171. 172. 173. Oo, rekoru 174. Vay anasını. Ercan abi bayağı gitti. Aha, kesiciye girdi. 174 kesiciye girdi arkadaşlar. Dominar 250 21 model. Oğlum çok iyi lan, rekorumu kırdım. <laughs> Oğlum çok iyiydi lan. Çok mutlu oldum lan. <laughs> Ercan abi var ya 190 yapmıştır abi. Dominar 400. Bir soracağım, merak ettim kaç yapmış. Kaç yaptın abi?
Arkadaki Görkem değil miydi?
Görmedi.
91 yaptım.
Kaç?
91.
174. Ananı satayım.
Vallahi. Oğlum peki.
174 kesici.
Vallahi 191 kesici ama.
Kesici ta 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 yaptı. Oğlum çok iyiydi lan. <laughs> Oğlum aşırı mutlu, aşırı mutlu oldum ha. İnşallah videodayımdır çünkü şeyde paylaşacağım.
Kaç yaptın?
Motora bir şey oldu, gitmedi amına koyayım.
Şaka yapıyorum. Kesiciye girmişti kaçta?
Vay anasını ya. İnşallah kayıttayımdır. Bunu Dominar sayfalarına atarım işte, Dominar güzeli falan filan. 174 kesici.
Valla.
Aha.
Defa mı gördün kesiciyi?
Evet.
Vallahi de.
Vallahi.
Hiç görmüyorum kesici.
Yok, 6'yı görmemiştim.
Arkada kesici atıyor amına.
Ya bunun 6. vitesi uzun. Oynanmamış bir de, orijinal dişli. Bunu oynasa <laughs> 180 yaparsın belki. Ama yokuş çok dik ya. Şuraya bak, siz görmüyorsunuz belki ama biz oraya tırmanırken 4'lere falan düştük viteste. Güzeldi, güzel. Sinop'un en çok sevdiğim petrol ofisi. Opet. Niye Opet biliyor musunuz? Çünkü karşısı Sinop. Buranın manzarası çok güzel, biliyor musun? Bakın göstereyim. Manzara. Ay. Akşam oldu anasını satayım. Biz gece nasıl döneceğiz? Evet, Sinop merkez. Hava güzel. Mis. Şöyle ana deniz dalgalı ama.
Şuraya motor çekmek yasak mı acaba ya? Aşıklar sahili şurası. Duralım.
Uzun bir yol oldu. Soğuk bir yol oldu.
Bir de bu yolun gidişi var.
Ekmek arası ızgara köfte 130 lira. Ulan ya oğlum kamerada fiyat konuştuğumuzu yazma. Sil bunu ha.
<laughs> Abi o kadar yol gel, o kadar
Bence bunu koyman lazım. Bak tam da bunu koy.
yol geldik, bunun şey yapmamız lazım yani, hesap yapmamız lazım. Gazlaya gazlaya geldiğimiz için kat kat fazlasını yaktık yakıtın yani. Ama bir de çok rüzgar var. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Saat kaç? Akşam oldu ha. Saat 4. Saat 4:30. Biz geceyi bulacağız büyük ihtimalle de. Bilmiyorum, hadi. Yolda görüşürüz. Dalgalı dalgalı deniz. Sahil. Oğlum çok yolumuz var ya. Bak motorlar orada. Evet, Sinop'tan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Fazla oturmadık ama şu tepeye çıkacaktık. Ama hava çok soğuk ya. İnşallah yaza gelirsek. Bu arada bu motorla ilk defa Sinop'a geldim bu arada. Önceki motorumla gelmiştim daha önce. Hava soğuk abi. Daha 107 yani 110 kilometre falan yolumuz var. Ha? Ha ha. Oradan çıkacağız. <laughs> Güzel üşümeler. Akşam oldu zaten. Güneş batmadan bayağı bir yol alırsak iyi olacak. Evet, Gerze Viyadüklerindeyiz şu an. <laughs> Ama var ya, buz kestik abi, buz. Sahili 10 numara buranın ya. Çok soğuk var ya. Ya Sinop'a gideceğimizi bilseydik biraz daha erken çıkardık. Ne bilelim biz böyle olacağını. Gaza geldik, bir anlık çıktık. Bizim Yılmaz abiler Kastamonu'ya gitmişler. Sabah 6'da yola çıkmışlar. Ben onları düşünemiyorum artık. Soğuktan kafayı yedim herhalde. <laughs> Yoruldum ya. Sinop'ta da fazla durmadık. Bir saat durmamışızdır. Git gel git gel. Ha, yol varmış Sinop'a ya. Dar geldi sana. Samsun. Sinop'a niye gidiyorsun? <laughs> Evet dostlar, geldik Bafra'mıza, küçük ilçemize. Güzel üşüdük, güzel gazladık. Güzel zaman geçirdik. Sanki bugün hep motor üzerinde geçirmiş gibi oldu ama olsun, bayağı zevk aldım ya. Evet, videonun kapanışını da burada yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.